İşte sevdiğiniz işi yapın. Bununla alakalı birkaç tane düşüncemi paylaşmak istiyorum sizlerle. Bence bu hatalı bir en azından öneri. Veya gerçekleşme şansı düşük olan bir öneri. Aslında sevilen şey bence mesleği yapmak değil. Burada bir yanılgı var diye düşünüyorum ben. Sevilen şey bir mesleği veya bir işi yaptıktan sonraki başka insanların size gösterdiği ilgiyle alakalı bir şey. Çünkü aslında bir sürü işi yapmak öyle çok hoş değil. Yani biraz önce Ata buradaydı. Şimdi Ata'nın işini düşündüğümüz zaman Ata'nın yaptığı iş öyle sevilecek bir iş değil. Berbat bir iş. Yani bir sürü hastalıklı ağzın içinde size hiç iyi şeyler beslemeyen, hisler beslemeyen insanlarla sabahtan akşama kadar uğraşıyor. Biraz sonra sevgili sınıf arkadaşım Turgay'ı şey yapacaksın, ce-, genel cerrah. Aynı şekilde sabahtan akşama kadar. Kes, biç. İnsanlar ölüyor. O oluyor, tutmuyor. Bir sürü şey. Aslında bir sürü iş. Yani sadece bu doktorlukla alakalı bir şey değil. Avukatlık da böyle bir şey. Yani suçlu mu, suçsuz mu? Bunu nasıl savunacağım? Aç kitapları oku saatlerce. Karşına saçma sapan bir şey. İşte hakim öyle karar verir, böyle karar verir. Bu süreçler çok sevimli süreçler değiller. Bir arkadaş müzik dedi, dans dedi. Öyle bir şeyler duydum orada, değil mi? Aslında onlara da baktığınız zaman çok zevkli gibi gözüken, çok eğlenceli gibi gözüken işler de çok öyle şey değil. Yani mesela profesyonel sporcuları düşün. Profesyonel sporculuk öyle çok şey bir iş mi? Tamam, gol attığın zaman işte havaya sıçramalar, ilgi, parası, pulu güzel de. Ama adam sabahtan akşama kadar haftanın yedi günü günde dokuz saat antrenman yapıyor bunlar. Kanter içinde. Sakatlık şudur budur. Daha bir başka bir işe bakıyor. Ahçılık. Ahçılık bence çok güzel bir iş. Ama ahçılığın işte yapılması da zor bir iş. Yine sabahtan akşama kadar ayakta, sıcak, oradan bir şey kaynar, oradan yağ dökülür, yemek güzel olur, olmaz, o beğenir, beğenmez. Bunlar bir sürü işin Yapılışı çok keyifli değil aslında. Ama çok keyifli olan başka bir şey var. Yani yine ataya dönecek olursak. Ata yok Allah'tan, rahat rahat konuşuyoruz. Şimdi ata birisinin o ağrıyan dişini sağlıklı bir dişle değiştirdiği zaman, birisinin yamuk yumuk dişlerini düzeltip görünümünü çok güzelleştirdiği zaman, tabii o kişi ataya muazzam bir ne duyuyor? Minnet duyuyor. Teşekkür ediyor. Ve para ödüyor. Para, parası nispeten küçük bir kısım. Tamam mı? Veyahut Turgay adamın kopan kolunu diktiği zaman, tekrar adam koluna kavuştuğu zaman muazzam bir minnet duyuyor. Refik abi adamı hapisten kurtardığı zaman veyahut adaleti yerine getirdiği zaman muazzam yine bir şekilde şey yapıyor. Ahçı bir yemeği güzel yaptığı zaman, insanlar bu yedikleri yemekten çok hoşlandıkları zaman teşekkür ediyorlar. Başkalarına söylüyorlar. İşi sevdiren, işi, işin sevindirici tarafı burada bence. Yoksa yapılışında değil. Buradan baktığınız zaman da ne kadar çok kişiyi sevindirebilirseniz aslında siz o işi o kadar seviyorsunuz. Şöyle bir döngü var. Bir işi iyi yapıyorsunuz. O yaptığınız iş bir takım insanlara fayda sağlıyor. O fayda sağladığı için o insanlar size geliyorlar, beğendiklerini teşekkür ediyorlar, minnet duyuyorlar. Bu sizin moralinizi, motivasyonunu daha çok arttırıyor. Yaptığınız işi daha iyi yapar oluyorsunuz. Ve bu sürekli olarak olumlu yönde giden bir e, döngü haline geliyor. İşte orada da sevmek, motivasyon, başarı, para, pul ne ararsanız hepsi birlikte bir yere düşüyor. Dolayısıyla bir arayış varsa e, insanlara ne gibi bir, insanları nasıl sevindirmek istediğinize bağlı. Öğretmenlik için de böyle. Yani bütün, hepimiz öğretmenimize minnet duyuyor. Yıllar sonra bile geçmiyor.
Hala öğretmenim öğretmenim diyoruz, hocam hocam diyoruz, işte her istediklerini bir şey yapmaya, yardım etmeye çalışıyoruz. Ee, bir, bir söylediklerini iki etmemeye çalışıyoruz. Ee, ama öğretmenliğin yapılışını düşündüğünüz zaman o da çok kolay bir iş değil. Dolayısıyla kolay işi yok. Ama o yaptığınız işin sonradan ne kadar fayda ürettiği var. Şimdi bazı işler de bu fayda görünmeyebiliyor. Yani bütün gün bir bilgisayarın, Atanın yine ne var? Eşim dedi bütün gün e, bilgisayarın başında oturuyor, bir şeyler yapıyor. Bazı işlerin alkışı yok. Alkışlayanı yok. Nasıl böyle işler? Hiç böyle bir iş söyleyebilir misiniz? Alkışlayanı olmayan bir iş. Yani bu bir, demin verdiğim mesela doktorun arkası, alkışlayıcısı var. Aşçının alkışlayıcısı var. Öğretmenin alkışlayıcısı var hocam. İşte hepimiz alkışlıyoruz. Biraz geç, geç arada faz farkı var, doğru olabilir. Başka daha böyle modern işlerden şey yapalım. Danışmanlık. Danışmanın alkışlayanı var. Hesap uzmanının alkışlayanı yok dediler. Muhasebecinin yok dediler. Neyin yok? Aa, bakın, dansçının, ressamın, iyi bir yazarın, iyi bir sanatçının, film, bilmem hangi sanat dalını alırsanız bunların alkışlayanı çok. Bu yüzden bu meslekler, bu işler çok büyük tatmin, e, motivasyon, mutluluk yaratan işler. Para yaratmasa bile. Evet. Ee, şimdi yönetim danışmanlığı. Yönetim danışmanlığı yine de biraz bahsedeceğim ama yine meslek seçimiyle alakalı bir şey söylemek istiyorum. İki tane böyle yaşam felsefesi var. Bir Batı felsefesi var, bir Doğu felsefesi var. Şimdi meslek seçiminde de bunu uyguladığımız zaman e, Batı felsefesi diyor ki bir, geçmişe bak. Geçmişten dersler çıkar. Gelecekle alakalı bir takım hedefler koy. O hedefleri nasıl gideceğinden kendine stratejiler bul. Ve o yolda yürü. Ve bu o yolda yürürken de hep geçmişi de düşünerek oradan öğrendiklerini de yanında taşı.
Doğu felsefesi birazcık farklı diyor. Diyor ki, öyle pek geçmişten gelecekle ilgilenme diyor, anı yaşa diyor. Geçmişi değiştiremezsin diyor. Onun için hiç düşünmene gerek yok diyor. Geleceği de bilemezsin diyor. Etkilemen de mümkün değil diyor. Onun için diyor senin bilebileceğin tek şey şu andaki andır. Sen onu en iyi yapmaya e, çalış diyor. Bu benim birazcık meslek seçimimle de alakalı e, felsefi e, şey oldu, e, yol oldu. E, ben İstanbul Lisesi'nde okuduktan sonra endüstri mühendisi olarak Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. Boğaziçi Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği bitirdim. Endüstri mühendisliğinden sonra e, master yaptım. Ondan sonra e, o zaman Özal dönemiydi. Türkiye'nin ekonomik bir büyüme, hamle dönemiydi. E, Türkiye'ye geldim. E, meslek konusunda ben hiçbir zaman şunu yapayım diye düşünmedim. Hep bana bir takım imkanlar geldi. O imkanların bazılarını reddettim. Yapmayacağım bunları dedim. Bazılarını yapacağım dedim. Ee, ilk başta bir sigorta şirketinde çalışma teklifi geldi bana. Ee, sigorta şirketinden daha çok bilgi teknolojilerinden sorumlu olarak. Tamam dedim. Çalışmaya başladım. Sonra sevmedim o işi. Ee, bıraktım o işi. Ee, üniversiteden bir arkadaşım geldi. Dedi ki bak yeni bilgisayarlar çıktı dedi, bu personal computerler, P C'ler. Gel onda program yazalım senden dedi. E, olur dedim, bu iyi bir işe benziyor. Ondan program yazmaya başladık. yedi sekiz sene o işi e, yaptım. Program geliştirdik, bilgisayar entegrasyonu vesaire konuları. Sonra bu arada insan hata da yapıyor tabii. Veya hata mı bilmiyorum. Apple diye bir şirket çıktı Türkiye'de. Apple bilgisayarlar satılmaya başladı. Ee, Apple bilgisayarların genel müdürü olmamı teklif ettiler. Ben kabul etmedim. Dedim ki bu Apple'dan bir şey olmaz. <laughs> Ondan sonra bir zaman sonra Arthur Andersen denilen bir yönetim danışmanlığı şirketi vardı. Oradan bir yönetim danışmanı olmam konusunda bir teklif geldi. Ee, ona evet dedim. Ondan sonra yönetim danışmanlığı yapmaya başladım. Ee, şimdi bu anı yaşamakla ilgili olarak İşte acaba o mu olsun, bu mu olsun, geçmişte ne öğrendin, gelecekte ne olacak düşüncesinden ziyade o gün yapmaya, o günkü işi iyi yapmaya gayret ettim. Hangi işse bu, o işi iyi yapmaya gayret ettim. E, elimde yeteri kadar imkanım vardı. Yani kafam çalışıyordu, gençtim, enerjim vardı. İşte bunlar ne vardıysa elimde hepsini koyarak iyi yapmaya çalıştım. Ve e, ondan sonra Arthur Andersen şirketi kapandı. Hepimizi işten kovdular. İşsiz kaldım. Ee, sonra başka bir danışmanlık şirketi çağırdı beni. Ondan çalışmaya başladım. Sonra bir üniversite arkadaşımla birlikte yine danışmanlık işini yürütmek e, üzere birleştik. Ve bu zamana kadar da hala yönetim danışmanlığı işini yapıyorum. E, yönetim danışmanlığı eğer bu iş dünyası konusunda hevesiniz varsa e, kaldırıcı en yüksek olan işlerden bir tanesi. E, Türkiye'de de öyle olduğunu düşünüyorum ama özellikle Batı'da en iyi üniversitelerin en iyi mezunlarının işe başladığı yerler yönetim danışmanlığı şirketleri. En çok para kazanmak isteyenler investment banking'e giriyorlar. Ama daha uzun dönemli diyeyim en azından e, hedefleri olanlar, çünkü investment banking'e girip girmek isteyenler beş senede parayı kazanıp ondan sonra emekli olmayı hedefleyenler. E, yönetim danışmanlığı daha şey. E, kaldırıcı en yüksek. Niye? Çünkü yönetim danışmanlığı yaptıktan sonra e, istediğiniz bir sürü bir kere endüstriyi, bir sürü şirketi derinden tanıyabiliyorsunuz. Ondan sonra da e, o şirketler arasında yine herhangi bir tanesine ister finans alanında, ister pazarlama alanında ama yönetsel bir yerde iş bulma imkanına sahip olabiliyorsunuz. Türkiye'de bu böyle. Ee, evet, iki şey söylemeye çalıştım. Bir, belki üç yönetim danışmanlığıyla alakalı biraz e, bilgi vermek ama e, sevme konusundan bahsettik. Ne seviliyor? Genellikle işin yapılması değil, işin sonuçları seviliyor ve o işin sevindirdiği insanlar sizi mutlu ediyor. Siz ondan dolayı bir işinizi veya sadece insanlar değil tabii. Biraz önce Ferhat şey örneğini de verdi. Mimari ev, bina örneğini de verdi. Ortaya çıkan ürün de sizi şey yapın, sevindiriyor. Ama insanların verdiği sevinç çok daha yoğun.
İkincisi de e, anı yaşamakla alakalı bir şey söyledim. Geçmiş, gelecek çok fazla plan. Ben şahsen görmedim de. Yani benim etrafımda işte biz okurken işte bir sürü yerlerde okuduk, bir sürü insanlarla tanıştık. Ben şunu olacağım deyip de belki bir iki tane vardır ama ondan sonra sonunda onu olan e, ve o olduğundan da aa çok iyi yapmışım, birinci günden doğru karar vermişim diyen insan da çok fazla şey yapmadım. Biraz önce işte Refik abiden söylediniz. Kimisi annesi, kimisi babası, kimisi arkadaşından dolayı. E, ama e, bu duyduğunuz, bu gördüğünüz insanlar e, yaptıkları işi iyi yapmak konusunda e, ve elinden gelen her şeyi koymak konusunda burada bir çekince yok. Yani bu olmazsa olmaz şart. Bu olduğu zaman da aslında her işi iyi yapmak mümkün diye düşünüyorum. Sorularınız varsa cevaplamak isterim.
Soru cevabı en sona bırakabilir miyiz?
Tamam. Tamam.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Peki.
Özellikle, pardon, özellikle e, Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz şimdi mezun oldukları bölümün tamamen hiç yakınında bile olmayan mesleklerle hayatını devam ettiriyor. Bu acaba ağırlıklı